Merhaba teknik video izleyicileri. Bugün Mondial uag 50 cc motorun yağını değiştirdim. Daha önce hava soğuk olduğu için 10-40 yağ değiştirmiştim. Şimdi yaz geldi, hava iyice ısındı. Antalya'da malum hava şartları çok sıcak. Daha kalın bir yağ 20-40 yağ ile değiştireceğim. Daha önce de yapmıştık bu işi. Tekrardan bir göstereyim. Motorumuzun bu kısmında hemen altta yağ tapası var. Lokma anahtarımız 17. Tapamız burada. Şöyle tuttuğumuzda bu şekilde sıkar. Şöyle zorlamayın kesinlikle. Döküm malzeme olduğu için buraya zarar verebilirsiniz. Çünkü belli bir tork değeri var bunun. Ne yapıyoruz? Şöyle karşımıza aldığımızda sola doğru sola doğru gevşetiyoruz. Tapayı söktüm. Alttan şu an yağ boşalıyor. Elimdeki lokma anahtarı 24 olmadığı için şuraya söküp buradaki filtreyi temizleyemedim. Şunu bir dahakine bunu söküp buradaki filtreyi temizleyeceğim. Aldığımdan beri hiçbir işlem yapmadım. Bir temizlik yapacağım, bakalım içinde pislik falan var mı? Şimdi yağımız boşalsın iyice.
Castrol Actevo 20/40 yağ kullanacağım. Yazın daha iyi. Biraz daha kalın olması. İyice motordaki yağ boşalsın. Sonra devam edelim. Yağımızı boşalttım. Motorumuzdaki yağımızı boşalttık. Şimdi sıkalım. Daha önce nasıl yapıyorduk? Sola gevşetiyorduk. Şimdi şöyle karşımıza aldığımızda şöyle sıkıyoruz. Yani bunu da çok sıkmanıza gerek yok. Belli bir tork değeri var. İlla zorlamayın. Dediğim gibi aşağısı döküm olduğu için kırılabilir. Bakalım çıkan yağ 1 litre var mı? Manuel olarak şişeyi kullandım. Yağ da zaten şişeye boşaltmıştım. Bu şekilde buraya takıp yağ koyma haznesinden olduğu üzere. Tek elle yaptığım için tabii çekemedim doldururken. Bu şekilde yağ boşalttım. Hızlı bir şekilde daha kolay yağ boşalttım. Burada yağımızda herhangi bir eksik olmuş mu? Bunun kontrolünü yapacağız. Yağ da doldurdum. Gördüğünüz gibi hemen hemen 1 litre, çok az belki bir eksik olmuştur. Bunu zincirleri yağlamak için de değerlendirebilirsiniz. Ya da başka bir amaçta, ama atık yağ olarak çöpe atmayın. Doğaya zarar vermeyin.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Kanalıma abone olup beğenirseniz memnun olurum. Soracağınız soru olursa bilgim dahilinde size yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.